36. testimiz yine bir diyalog sorusuyla bitiyor. Diyor ki boş bırakılan yerlere hangisi sırasıyla getirilmelidir? Biliyorsunuz ben ikinci parçadan başlamayı seviyorum. Diyalog kiminle kimin arasında? Kitapçı ve soru bankası yazarı arasında. Hemen soru bankası yazarının cevabını bir okuyalım. En büyük farkımız oluşturduğumuz soru tipleri. Şimdi onlara sanırım kitaplarının farkını ya da kendi farklarını sormuşlar. Biz klişe soru tarzlarından bıkan, merkezi ulusal sınavlardaki soru tarzını arayan öğrencileri rahatlatmak için yola çıktık. Şimdilerde bu hedefe ulaştığımız için olağanüstü mutluyuz. Yazarların diğer yazarlardan farkını sormuş ki galiba bu da böyle bir cevap vermiş. Şimdi ben bu cevabı uymayanları atacağım. Kitabınızı diğer kitaplardan ayıran şey nedir? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Bu olabilir birazcık, değil mi? Yani bizim farkımız şu, biz böyle yazdık falan diye cevap vermiş olabilir. A'ya atmayayım hemen. B'ye bakalım. Kitabınızı alan öğrencilerin diğer kitaplarda bulamadığı şey nedir? İşte burada da bir fark soruyor gördüğünüz gibi. Ayıran nedir demişti yukarıda da. Bu orijinaliteyle yapmak istediklerinizi başardınız mı? Bu da olabilir. B'yi de atamadım. C'ye bakalım. Sorularınızı yazarken nelere baz aldınız? Yazma süreci keyifli miydi? Ben yazarken çok eğlendim. Aman da ne güzel bir süreçti falan gibi bir ifade yoktu ikinci cümlede. İkinci metinde daha doğrusu. O zaman C'yi gönderiyoruz. C sana güle güle. Hemen geçtik D'ye. Kitabınızın kapak tasarımı, kapaktan hiç bahsetmedi. D senle de uğraşamayacağız. Seni de gönderiyoruz. Öğrencilerin sınav sürecindeki psikolojik durumları. Psikoloji kelimesi geçmedi bile. O yüzden E ile de işimiz yok. Ben şimdi ikinci metne bakarak 3 tane seçeneği eledim. Elimde kaldı 2 seçenek. Şimdi ne yapacağım? Birinci metni okuyacağım. Hemen dönelim. Kitabımızın bu kadar olumlu tepkiler alacağından emindik. Sanırım şöyle bir şey olması lazım. Bekliyor muydunuz bu kadar beğenileceğini? Kitap çok beğenilmiş. Bekliyor muydunuz diyorlar herhalde. Bu konuda sizlere de önemli kazançlar sağladığımız için mutluyuz. Dayanışma ve dürüstlük sayesinde başardık. İşbirliği ve güvenin olduğu yerde hedefe ulaşmak kaçınılmazdır. Sizce bir kitap alıcısı neye dikkat etmeli? Kitap alıcısının neye dikkat etmesi gerektiğinden mi bahsetti orada? Yoksa ortaya çıkıp çok beğenilen bir kitapla ilgili mi konuşuldu? O yüzden A'yı da yolladık. Görüşürüz canım. Cevabımız Bursa oldu kesin. Şimdi sağlamasını yapıyorum. Kitabınızın bu kadar beğenileceği konusunda şüpheniz var mıydı? Bu sonucu neye borçlusunuz? Beğenildiğini nereden anlıyorum? Olumlu tepkiler alacağından emindik diyor. Şüphemiz yoktu diyor yani. Zaten biliyorduk beğenileceğini. Neye borçluyuz? Dayanışma ve dürüstlük sayesinde başardık. Buna borçluyuz. Gayet de güzel oldu. İkinci soru neydi? Kitabınızı alan öğrencilerin diğer kitaplarda bulamadığı şey nedir? Tamam nedir? Bizim farkımız oluşturduğumuz soru tipleri. Gördüğünüz gibi iki soru iki cevap. 36. testimizi de cevap Bursa diyerek bitiriyoruz.